Merhaba terazi burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Zamansız bakıyorum, herhangi bir yedi gün veya merak ettiğiniz herhangi bir soru için dinleyebilirsiniz. Bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir. Size anlattığımı düşünürken karşı tarafı, karşı tarafı anlattığımı düşünürken size anlatabilirim. Göz önünde bulundurun lütfen. Dedikten sonra bakalım bu haftaki hikayeniz nedir? Hmm. <clears throat> Çok pardon. Anlamaya çalışıyorum. Şu siz misiniz, bir başkası mı, onu anlamaya çalışıyorum. Sanırım sizsiniz o. Ee, bu hafta ya da bu yedi günlük dilim içerisinde sanki eski bir halinizi geri mi getirmeye çalışıyorsunuz ya da var eskiden olduğunuz bir halimi özlüyorsunuz ya da böyle sanki bedeninizden <laughs> uzaklaşmışsınız da bedeninize mi dönmeye çalışıyorsunuz? Bir ilginç. Ee, şimdi biraz daha derine girelim, anlarız. Neden sizin olduğunuzu düşündüm. Şu, ilk defa şu iki karakter arasındaki benzerliği fark ettim aslında. Yani kafadaki taç, neredeyse kanat yapısı sadece şöyle gözüküyor bana şu an. Bu karakterin saçları böyle kır düşmüş gibi. Ee, bu karakterin saçları ise kahverengi. Yani çok acayip. Sanki bir şeye bakarken bir şey incelemeye başlamışsınız da yavaş yavaş bu, bu grimsi, bu beyazımsı enerjiye bürünmüşsünüz gibi. Ee, böyle fantastik bir şey bulmuşsunuz da işte ya da rüya alemine böyle dalmışsınız da <laughs> astral seyahat yapmaya başlamışsınız da sanki o dünyada böyle biraz kapana kısılmışsınız da geri dönmeye çalışıyormuşsunuz gibi. Evet. Kedimin sesini duydunuz. Bir saniye hemen videoyu durdurup kedimi odadan çıkarıp geri geliyorum. Evet, tekrar geldim. Şimdi ne diyorduk? Neredeyse astral seyahat gibi diyorduk değil mi? Yani Şöyle ifade etmeye çalışayım. Belki geçtiğimiz haftalarda bir şeyle ilgilenmeye başladınız. Bu biri de olabilir ya da bir şey okumaya başlamış olabilirsiniz mesela. Ee, bir bilgi almış olabilirsiniz. Bir film, bir dizi izlemeye başlamış olabilir. Herhangi bir şey olabilir bu. Hani bazen bilhassa böyle çok bizim kafamıza hitap eden bir dizi bulduysak gerçeklikten koparız ya. Sabah akşam böyle onun bölümlerini izlemeye başlarız ya da onunla alakalı bir şeyler okumaya başlarız. Böyle ilginç bir haldir. Resmen realite uzaklarda kalmıştır ve biz dizinin dünyasında yaşıyoruzdur. İşi gücü unutmuşuzdur, telefona bakmıyoruzdur. Böyle hayatımızın tüm iyi kötü tarafları geride kalmıştır. Biz çok başka bir alemdeyizdir. Aslında şu, böyle bir enerji alıyorum. Yani bir şeyle ilgilenmeye başlamışsınız, bir şey çok dikkatinizi çekmiş. Ona bakmaya başlamışsınız ama o su olarak çıkıyor. Yani pisişik bir şey sanki. Bir film izleyip ya da bir dizi izleyip içinde kaybolup gitmek gibi ya da dediğim gibi bir sezgi alıp içinde kaybolup gitmek gibi. Sanki bu hafta e, nasıl desem, sanki alacağınızı almışsınız, yaşayacağınızı, deneyimleyeceğinizi deneyimlemişsiniz de tekrar realiteye, belki tekrar gündelik hayatınıza, belki tekrar işte sorumluluklarınıza, her neyse dönmeye çalışıyor gibisiniz. Yani böyle terazi kafanı topla. Hayat, <laughs> sorumluluk, akan şeyler, hani tekrar geri dön. Bu ilgilendiğin şeyi biraz olsan kenara bırak, kafan çok dağılıyor diyor gibisiniz. Sanki Solus kartı çıkmış. Solus egodur bildiğiniz gibi. E, güneş yani egodur. Sanki egonuzu, yani realitedeki benliğinizi, kendinizi, yapınızı tekrar çağırmaya çalışıyorsunuz. Enerjetik bir biçimde. Çünkü Piper kartı telepatik mesaj göndermek ya da bir şeyleri manifest etmek ya da çağırmak, çekmekle alakalı bir kart. Yani kendinizi geri çağırıyorsunuz sanki. İlginç. Ya da şöyle olabilir. İkinci bir senaryo şu an aklıma geldi. Belki bu bilinç dışınız, bilinç dışınızda, bilinç dışınızda kaybettiğiniz diyecektim. Dünyanın en saçma sapan lafı olur. Yani nasıl desem, geçmişinizde belki daha önce hayatınızda olup e, şu an hayatınızda olmayan, kaybettiğiniz neredeyse böyle bir rüya, hani sanki hiç yaşanmamış hale gelmiş bir şey ya da birini hayatınıza tekrar çağırmaya çalışmak, çekmeye çalışmak da olabilir. Şimdi neymiş ya da hangisi daha fazla olabilirmiş? Daha fazla kart çekip bakalım. Bu neymiş bir kere, bu kimmiş?
Evet, bu destede iki tane terazi var. Terazi kartı var. İkisi de size şu an <laughs> çıktı. Ee, şuradan başlayalım. Hiç daha ileri giderek bakmayacağım. Tek tek gideceğim. Biraz karışık bir açılım olacak gibi duruyor çünkü. Ee, Govatça kartı bu destenin kule kartı olarak da okunabilir. Çünkü aniden gelen, görülen bir şey, bir şeyi kastediyor. Yani biraz şey gibi hissediyorum. Sanıyorum bu sizsiniz ve hikaye şöyle. Buradaki karakter sizsiniz, şu karakter. Ee, hani bazen gayet normal hayatımızı yaşıyoruzdur, gayet her şey gündelik akıyordur, gidiyordur vesaire. Sonra birini görürüz ya da bir şeyi görürüz. Ve mevcut düzenimizin içinden sıyrılıp gideriz ya böyle, ama zihnen gitmekten bahsediyorum. Yani birden gündelik düzenimiz, işimiz, gücümüz, işte arkadaşlarımız, bütün rutinimiz bize böyle gri gelmeye başlar ve sanki tek gerçeklik o olur. Ne kadar önce bilmiyorum ama yakın zamanda değil. Sanki gayet böyle kendi rutininizde, kendi noktanızda giderken bir şeyi farkına vardınız sanki ya da birini gördünüz. Böyle gözleri çok etkileyici. Bu kartın zaten biraz da öyle olsun diye yapılmış gibi duruyor. Yani bir şeyle göz göze geldiniz ve sanki o göz göze gelmeden sonra diğer her şeyin biraz anlamı gitti ve hmm, halbuki çok az görmüş de gözüküyorsunuz onu, yani böyle direkt gözüne çok dikkatle bakmış değil. Dolayısıyla bu bana biraz şeyi düşündürüyor. Belki bu bir şahıs ama belki şahıs değilse bile insanlar böyle kendileriyle alakalı ya da hayata dair bir takım gerçekleri görünce de böyle olur. Yani gözlerinin ucuyla, bir gözleriyle bir an için bile görseler bütün, bütün dünyaları şey olur böyle. Alt üst olur. Ama bunu kötü bir alt üst olma olarak söylemiyorum. Açıkçası hayatınızın alt üst olduğunu, rutininizin falan mahvolduğunu düşünmüyorum. Bence orada duruyor. Bence siz oradan çok uzaklaştınız. Çünkü burada bu potansiyel uğruna e, baktığımızda, şu kartları bir bırakalım. Yara almak pahasına hatta işte gene bir beyazlaşma var. E, yani o öte dünyaya, öte aleme ya da işte o ilişkiye, her neyse oraya doğru gitmişsiniz gibi gözüküyor. Çünkü orada bir potansiyel var. O, o, o size böyle şey hissettirmiş. Yani Alice'in, Alice Harikalar Diyarında gibi Alice'in işte tavşan deliğine dalması gibi bir şey bu. Bu arada tavşan dedim, sanırım bugün rüyamda tavşan gördüm. Bu vesileyle hatırlamış oldum. Neyse. Ee, yani sanki böyle dalmışsınız gitmişsiniz. Aslında sizin rutininiz, sizin hayatınız hala orada duruyor. Ama siz tavşan deliğinin içinde maceralar yaşamakla meşgulmüşsünüz bir süredir. Yani bana şöyle gö- gözüküyor. Hemen göstereyim. Kartları elime alabilirsem inşallah. Yani aşama aşama şöyle gibisiniz. Yani önce buradaymışsınız. Sonra burada bir şey dikkatinizi çok çekmiş. Belki biri, belki bir ilişki, belki bir ihtimal, belki bir gerçek, belki çok Hmm, hani peşinden koştuğumuz düşünceler vardır ya, doğru olduğunu düşündüğümüz ya da dibini görmek istediğimiz böyle fikirler vardır. Belki öyle bir şey ve o aleme girdikçe hani beyazlaşıyorsunuz, sanki hayalete dönüşüyorsunuz. Öyle anlatayım. Kendi hayatınız için o fikre gittikçe, o şeyin peşinden gittikçe daha da kendi hayatınızda bir hayalet haline geliyorsunuz sanki. Ama şimdi sanki geri dönmek istiyor gibisiniz. Yani şu noktaya geri dönmek istiyor gibisiniz. Tamam, yeterince kendi hayatımın hayaleti <laughs> oldum ve kafamın içinde ya da zihnimdeki bir şeylere ya da sezdiğim bir şeyin peşinden yeterince gittim. Şimdi real dünyaya tekrar geri dönmek istiyorum. Tekrar topraklanmak istiyorum. Ee, aslında şeyi farkına varıyor gibisiniz. Şimdi bu kart toprak kartı normalde, gördüğünüz gibi Oakman, ağaç adam, meşe adam hatta, ya da çınar adam mıydı? Oak çınar mıydı İngilizce, meşe miydi, neyse. Ee, aslında bu adam ya da buradaki karakter aslında gayet toprak enerjisinde. Bu kart zaten bana göre hep oğlak kartıdır. Fakat yani aslında daha da çok acayip. Yani toparlamak o kadar zor ki şu düşünceyi nasıl ifade etsem bilemedim. Şöyle söyleyeyim. Şöyle bir toparlayayım hemen hızlıca, ayrıntıları anlatmadan, zaten onuncu dakikadayız. Size daha öncesinde, belli bir süre öncesinde hayatınız yeterince belli bir rutine ve düzene oturmamış. Sanki ne olacağı belirsiz, yani böyle belirsiz, her şey havadaymış gibi geliyormuş. Sonra belki birini, belki bir işi, belki bir fırsatı, belki bir ilişkiyi, konu neyse görüyorsunuz geçmişte ve diyorsunuz ki işte bu şeyle ben köklenebilirim. Bu şey benim köklenmeme yardımcı olur. E, fakat öyle olmuyor işte. Yani tam tersine onun peşinden gittiğiniz süre boyunca, öyle söyleyeyim, onu takip ettiğiniz süre boyunca o potansiyeli, yani sizin işte köklenme potansiyelinizi, işte bu mesela bir iş olabilir bu, bir ilişki olabilir ya da şahıs olmak zorunda değil, işte evlensem köklenirim, bir düzenim olur. Şöyle bir işim olsa köklenirim, düzenim olur gibi bir şey de olabilir. Çünkü eski hayatınız size çok belirsiz ve havada gibi geliyormuş. Ve o fırsatın, işte o potansiyelin peşinden gidiyorsunuz. Yara alıyorsunuz, gene gidiyorsunuz. Gittikçe kendi hayatınızın hayaleti haline geliyorsunuz. Gene gidiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki çünkü bu potansiyel süper. Bu bir kere olursa e, her şey süper olur. Ama sanki şimdi geldiğiniz noktada şeyi farkına varıyor gibisiniz. Ya benim hayatım zaten iyiymiş ki. Yani benim hayatımda zaten bir düzen, bir şey varmış ki. Yani bu potansiyelin peşinden koşarken aslında e, bunu gördüm, bunu anladım. Yani benim hayatım da zaten toprak tonlarında. Hatta şey görüyorsunuz sanki, aksine daha da topraklanacağım ya da daha da belli bir rutinim, düzenim, bir e, belirli hayatım olacak diye bu peşinden gittiğim şey esas beni hayalete çevirdi. Yani bu kovaladığım idea esas beni daha belirsiz, daha böyle sezgisel, kendi hayatımda sanki hiçbir şey yapmadığım e, ya da her şeyi böyle burada değilmiş gibi yaptığım bir hale geldi. Yani asıl o beni daha çok hayalete çevirdi.
Sanki o yüzden geri dönmek istiyorsunuz. Yani tekrar kendi düzeninize, tüm bu potansiyelin peşinde, bu potansiyel her neyse sizin için, onun peşinde gitmelerden önceki halinize dönmeye çalışıyorsunuz sanki. Ee, bu haftayla birlikte sanki hatta bu size daha da dank ediyor yani. Ee, hatta şöyle söyleyeyim, dengeye gelmeye çalışarak aslında bunu yapmaya çalışıyorsunuz önce. Yani açılım zaten gerçekleşmiş. Hani enerjetik olarak tamam, neye daha doğrusu zihinsel olarak tamam, evet geri dönmek istediğinizi kabul etmişsiniz. Sanki şimdi böyle yavaş yavaş aklıma şey filmi geliyor ya, Hayalet filmi vardı ya, adam nesneleri hareket ettirmeye çalışıyordu. Böyle bayağı deniyordu bunu. Ee, odaklanmaya çalışıyordu böyle nesneleri hareket ettirmek için. Sanki şimdi tekrar kendi hayatınıza öyle müdahale etmeye çalışıyor gibisiniz. Yani öyle kendi hayatınızda hareket etmeye çalışıyor gibisiniz. Tekrar kendi hayatınızda gerçekten var olmaya çalışıyor gibisiniz. Çünkü işte dediğim gibi şey diyorsunuz sanki. Hani beni daha da topraklar diye peşinden gittiğim şey beni daha da enerjetik bir hale getirdi. Yani mevcut düzenimden de soğuttu. Bunu şöyle basit bir örnekle anlatayım. Belki evlenmeniz gerektiğini düşünmeye başlamışsınız. İşte topraklanmak için, hayatınızın düzenini kurmak için, hayatınızın, işte geleceğinizin belirli olması için. Size hayatınız, normal mevcut hayatınız belirsiz geliyordu. Ve diyelim ki evlenme coşkusuyla uzun bir zaman geçirdiniz. Hatta birini buldunuz. Onun peşine takıldınız aylarca. Ama bu sefer kendi hayatınızı boşlamaya başladınız. Yani kendi arkadaşlarınızla hiç kendinizi veremeden konuşmaya, kendi işinizi hiç kendinizi veren, hep aklınız başka bir yerde. Hep aklınız başka bir yerde. Ha, sonunda ya. Doğru cümle bu. Yani aklınız hep başka bir yerde. Çok enerjetik, çok yukarıda, hayalet gibisin. Yani sizin aklınız şu an hayalet gibi. Bedeniniz burada ama aklınız hiç olduğunuz yerde değil. İkisi meç etmiyor. Zihniniz çok başka bir yere kayıyor. Önünüzde çok başka bir iş var. O yüzden anınızın bereketi kaçıyor sanki. Çünkü tam olarak, tam anlamıyla burada olarak bir şey yapamıyorsunuz ve sanki bunun yeni farkına varıyorsunuz. Sanki şey diyorsunuz. Yani sözde bu beni daha da belirli ve rahat bir pozisyon sokacaktı bu peşinden gittiğim şey her neyse. Ama beni daha da ayırdı. Yani benim zihnimi, düşüncelerimi başka bir yöne çekti. Bedenim başka bir yerde kaldı. Olay gerçekleşmedi. En nihayetinde hani benim bir tarafım bir tarafa, bir tarafım bir tarafa gitti. Ben tekrar aslında match etmek istiyorum kendimi. Yani tekrar bir araya gelmek istiyorum. Hem zihnim hem ben kendim. Yani çok acayip bir şey görüyorum <laughs> şu an, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Sanki şu beyin ve şu da kafatası, sanki kadın tekrar kafatasının içine beynini sokmaya çalışıyormuş gibi yani. Ya da beynini kafatasında tutmaya çalışıyormuş gibi. Yani mutlu son bu kadına göre. Sanki öyle görüyorum. Yani diyorum ya, sanki bedeniniz başka şeyler yapıyor, başka bir yerdesiniz ama beyniniz çok başka bir yerde. Sanki beyninizi tekrar kafanızın içine sokmaya çalışıyormuşsunuz gibi. Yani geri gel. O potansiyelin peşinde dolaşmayı bırak. Tekrar geri gel, yerine otur. E, çünkü zannettiğim kadar düzensiz değilmiş benim hayatım, o kadar belirsiz değilmiş. Aslında benim şu an yaptığımdan, şu an dolandığım diğerlerden çok daha belirliymiş. O şeyin peşinde gitmek de Hani süper şeyler getirmedi. Yani aslında geldiğiniz nokta çok da güzel bir yermiş gibi de durmuyor. Ha, bu kötü bir yolculuk mu olmuştur? Hayır. Mutlaka kattığı bir şeyler olmuştur. Ama şimdi böyle şey diyor gibisiniz. Realiteme, yani kendi realiteme, zamanında burun kıvırdığım, hiç kısım yani o kadar da kıymetini anlayamadım aslında. Zannettiğinizden dediğim gibi daha topraklanmış, daha düzenli, daha belirli bir hayatınız varmış. Oraya geri dönmeye çalışıyorsunuz. Yani başlangıç noktasına geri dönüp olayları sanki toparlamaya çalışıyormuşsunuz gibi gözüküyor sevgili teraziler. Haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.